Parka giremeyecek arabamızı parka sokmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi aracımız parka giremiyor. Fazla kaçırdık bilerek. İlk yapmamız gereken en sağa kırdık. Şimdi ileri alacağız. Gidebildiğimiz kadar ilerleyelim. İlerle bakalım ağır ağır. İlerleyelim. Yeterli. Gidebildiğimiz kadar gittik ve aracımızı içeri alamadık. Ama bizim bir hakkımız daha mevcuttu. Direksiyonu bu defa nereye kıracağız? Tamamıyla en sola. Yavaş yavaş geriye geleceğiz şimdi. Gel kardeşim. Gel. Araç düzeldiğinde durduğumuzda gel gel. Araç düzeyine kadar gel. Yeterli değil mi? Aracımız düzeldi. Yani bir ileri bir de geri giderek aracımızı yerine oturtmuş olduk. Geri gideceğiz çünkü önümüzde yer kalmadı. Geriye gelirken de arkadaşlar direksiyonumuzu yani lastiğimizi düzeltiyoruz ve geriye o şekilde geliyoruz. Sol aynaya bakacağız. Yavaşça gelelim. Arka dubalara yaklaştığımızda aracımızı durdurup önümüzdeki boşluğu kullanarak çıkacağız. Buradan çıkarken sınırsız manevra hakkımız var. Dikkat edelim. Görüşürüz.